Boş bir kap öz kütlesi 1,2 gram bölü santimetre küp olan sıvıyla doldurulduğunda kabın toplam kütlesi 44 gram geliyor. Şimdi bir boş bir kabımız var. Bu kabı başka bir sıvıyla dolduruyoruz. Öz kütlemiz D sıvı 1,2 gram bölü santimetre küp. Ve buradaki M toplam kütle 44 grammış. Şimdi bu aynı kabı öz kütlesi 2,5 olan başka bir sıvıya dolduruyoruz. Buradaki toplam kütle de 70 gram geliyormuş. Kabın hacmi kaç santimetre küptür diyor. Biz burada M toplam eşittir M kabın boş olan kütlesi, buna darası da denilebilir, artı M sıvı diyebiliriz. O zaman 44 gram eşittir M artı V kadar 1,2 öz kütleli sıvıdan dolu. Devam ediyorum. 70 gram yine aynı M, kabın kütlesi değişmedi. Yine V hacmi değişmedi. 2,5 gram bölü santimetre küptür. Ben bunları taraf tarafa bir çıkartayım. Şöyle M'lerden kurtuldum. Burası 26 eşittir V çarpı 1,3'ten V eşittir 20 santimetre küp olarak bulunacaktır. Doğru cevabımız buldur.